Eskişehir'imizin havasını, toprağını ve suyunu yaşamsal derecede ilgilendiren vahşi madencilik projelerine yönelik son gelişmeleri aktaracağız. Bildiğiniz üzere vahşi madencilik projeleri dört yanımızı sardı. Sarıcakaya'da, Alpagut Atalan'da ve Kaymaz'da topraklarımız yağmalanıyor. Yağmalanmak isteniyor. Buna karşın aylardır sokaklardayız. Eskişehir'imizi korumak için mücadele ediyoruz. Sarıcakaya'da yapılması planlanan altın gümüş madeni projesine karşı Tema Vakfı, Eskişehir Büyükşehir Belediyesi ve Ziraat Mühendisleri Odası Genel Merkezi ÇED olur kararının iptali için davaları açmış. Bu davalara Eskişehir Çevre, Eskişehir Çevre Derneği ve Eskişehir Barosu müdahalelik taleplerini iletmiştir. İdare Mahkemesi beş Aralık iki bin yirmi dört tarihinde hukuka aykırılığı açık olan dava konusu işlemin uygulanması halinde telafisi güç veya imkansız zararlar olabileceğinden itiraz yolu kapalı olmak üzere oy birliğiyle proje hakkında yürütmeyi durdurma kararı verdi. Bu karar bizlere tebliğ edilir edilmez müjdeli haberi sizlerle paylaştık. Şimdi daha da güzel bir haberimiz var. Mahkeme Sarıcakaya Altın ve Gümüş Madeni projesinin hakkında ÇED gerekli değildir kararını iptal etti. Bu gelişme Sakarya Vadisi'nin geleceği için son derece ümit verici bir karar. Sakarya Vadisi yok olmayacak diye çıktığımız bu yolda destek veren, yanımızda olan tüm arkadaşlarımızın emeklerini kutluyoruz. Aynı zamanda mahkemenin verdiği bu kararda bilirkişi incelemesine dahi gerek duyulmadı. Çünkü artık ÇED raporları ne yazık ki sadece bürokratik süreci tamamlamak için bir aşama olarak görülüyor. Dolayısıyla ÇED raporları bilimsel gerçeklikten bu kadar uzakken, hiçbir etki değerlendirmesi yürütülmemişken, projelerin yaşam alanlarımızı ve doğamızı yok edeceği aşikarken, Sarıcakaya Altın ve Gümüş Madeni'ne ait ÇED dosyasındaki birkaç eksikliği de kamuoyunda paylaşıyoruz. Faaliyet alanı içerisinde ve çevresinde herhangi bir su kaynağı bulunmamaktadır deniyor. Faaliyet alanı içerisinde ve çevresinde tarım alanı bulunmamaktadır deniyor.
Havama, suyuma, toprağıma dokunma.
Ve daha komiği, Doğu Karadeniz'deki bir projenin ÇED raporundan kopyala yapıştır ifadeler Sarıcakaya dosyasında yer almaktadır. Gördüğünüz üzere ne yazık ki bu projelere onaylar veriliyor. Bizler Eskişehir'i korumak ve yaşatmak için başlattığımız bu mücadelede kararlıyız. Hukuki süreçlerde, sokaklarda doğamızı savunmaya devam edeceğiz. Sakarya Vadisi'ni vahşi madencilik faaliyetlerine teslim etmeyeceğiz.
Sakarya Vadisi yok olmayacak. Sakarya Vadisi yok olmayacak. Sakarya Vadisi yok olmayacak.
Bizler Eskişehir'i korumak ve yaşatmak için başlatmış olduğumuz bu mücadelede kararlıyız. Hukuki süreçlerde sokaklarımızı, doğamızı savunmaya devam edeceğiz. Sakarya Vadisi'ni vahşi madencilik faaliyetlerine feda etmeyeceğiz. Alfa alanda yapılması planlanan Cengiz Holding'e bağlı Eti Bakır A Ş'ye ait Siyanürlü Altın Madeni Projesi'nin ÇED raporu bakanlığa sunuldu. Bu gelişme yakın zamanda Ankara'da Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nda İ D K toplantısının ön hazırlığıdır. Projenin Eskişehir için ne kadar hayati öneme sahip olduğunun farkındayız. Madenci şirketlere verecek bir karış toprağımız dahi yok. Bu projenin hayata geçmemesi için bakanlıklara ve ilgili kurumlara itiraz dilekçelerimizi sunduk ve sunmaya devam edeceğiz. İ D K toplantısı daha duyurulmadan platform olarak hazırlanıyoruz. Halkımızın bu toplantıda olması gerektiğinin önemini aktarmak isteriz. Buradan Ankara'ya hep beraber yola çıkacağız. Bir avuç sermayedara topraklarımızı teslim etmeyeceğiz.
Sermaye defol, bu topraklar bizim.
Sermaye defol, bu topraklar bizim. Sermaye defol, bu topraklar bizim.
Ve son olarak Kaymaz'daki gelişmelere değinmek istiyoruz. Bildiğiniz üzere Kaymaz'da yapılması planlanan ve Eskişehir'imizi atık maden çöplüğüne çevirecek projeye on beş Ağustos iki bin yirmi üç tarihinde ÇED olumlu kararı verilmişti. Bu kararın iptali için Eskişehir Büyükşehir Belediyesi dava açmış, açılan davaya sivil toplum kuruluşları müdahil olmuştu. Proje hakkında İdare Mahkemesi otuz Nisan iki bin yirmi dört tarihinde yürütmeyi durdurma kararı vermiş, on üç Haziran'da da ÇED olumlu kararını iptal etmişti. Ancak yürütmeyi durdurma ve iptal kararına karşın söz konusu maden atık depolama tesisinin inşasına devam edildiği, hatta bu inşaatın tamamlandığını uydu görüntüleriyle iki Ocak iki bin yirmi beş tarihli basın açıklamamızla kamuoyuna duyurmuştuk. Mahkeme kararlarını uygulamakla görevli yetkilileri mahkeme kararına rağmen tesisin inşasına kimlerin izin verdiği, söz konusu atık barajı inşaatının neden mühürlenmediği ve denetlenmediği konularında açıklama yapmaya davet etmiş, sorumlular hakkında yasal işlemlerin yapılmasını ve sorumlular hakkında suç duyurusunda bulunduğumuzu kamuoyuyla paylaşmıştık.
Holdingçi müdür Hikmet Çelik istifa.
Holdingçi müdür Hikmet Çelik istifa. Holdingçi müdür Hikmet Çelik istifa.
Bu süreçte Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdürlüğü tarafından resmi internet sitesinde ilan edilen basın bildirisinde yürütmeyi durdurma kararından sonra bakanlık tarafından söz konusu işletmede sekiz adet denetim gerçekleştirilmiş olduğu, yürütmenin durdurulması ve iptal kararı verilen üçüncü Maden Atık Depolama Tesisi projesiyle ilgili herhangi bir inşai faaliyet ve depolama faaliyetin olmadığı ve kaymakamlığa yazılan bakanlık yazılarına istinaden mahkeme kararı doğrultusunda inşai faaliyetin durdurulmuş olduğu duyuruldu. Bu yönde şüphelerimizi dile getiren bizler toplumu manipüle etmek amacın, amacında olmakla itham edildik.
Uydu görüntüleri üzerinden yürütmeyi durdurma kararının verildiği otuz Nisan iki bin yirmi dört tarihinden sonra inşaatın aşama aşama devam ettiği ve beyaz bir inşaat malzemesiyle atık depolama tesisinin kaplandığı ve işletme faaliyetinin hazırlık olarak membran serildiği görülmektedir. Bakanlıkça yapılan basın bildirisinde inşaatın sekiz kere denetlendiği ve yürütme durdurma kararından sonra devam etmediği ifade edilmiş olmasına rağmen olayın artık hem adli hem de idari makamlarca soruşturulması gerekmekteydi. Fakat suç duyurusunda bulunduğumuz konulara ilişkin herhangi bir adli süreç devam etmemektedir. Tüm bu yasal, tüm bu yaşananlar son derece endişe vericiyken, vericiyken birkaç gün önce ÇED olur kararına karşı Kozaltın İşletmeleri A Ş'nin temyiz başvurusunun Danıştay tarafından kabul edildiğini ve davanın reddine karar verildiğini öğrendik. Şirketin temyiz dilekçesi ve maden şirketinin sunduğu uzman raporları baz alınarak yerel mahkemeye sunulan bağımsız bilirkişi raporu hükme esas alınmayarak tamamen şirketin beyanları doğrultusunda taraflı bir karar verilmiştir. Bu karar sonucunda yeniden bir bilirkişi incelemesi dahi gerek duyulmadan şirketin beyanları doğrultusunda yargı yolu kapalı olarak iki oya karşılık mahkeme heyeti oy çokluğuyla karar vermiştir. Bu karar sonucunda hali hazırda Kaymaz'da altın madenciliği sebebiyle oluşmuş doğa tahribatını ve halk sağlığı tehdidini daha da olumsuz etkileyecek ve Eskişehir'i maden atıklarının depolanacağı bir coğrafyaya dönüştürecektir. Proje kapsamında her gün yüz kırk dokuz kamyon cevherin Çanakkale'den Eskişehir'e taşınması planlanmaktadır. Ve dahası sadece Çanakkale değil, Sarıcakaya ve birçok ilden çıkartılacak cevherin Kaymaz altın madenine taşınması planlanmaktadır. Bu karar bizi yolumuzdan, mücadelemizden alıkoyamayacaktır. Eskişehir'in maden çöplüğü haline gelmesine izin vermeyeceğiz. Doğamızı ve yaşamımızı savunmaya devam edeceğiz. Alpagut Eskişehir Doğa ve Yaşam Platformu.
Bu daha başla.